Rüyada farenin eve girdiğini görmek tabiri ve rüya yorumu. Rüyasında evine fare girdiğini gören kişinin maddi olarak kayba uğrayacağına işaret eder. Rüya sahibi bu kişinin maddi olarak zarara uğrayacağı anlamına da gelir. Bazen de bu rüya dost görünen tehlikeli ve zararlı bir düşmanla dost olup onunla vakit geçirmeye yorulur.
Rüya tabirleri.
Rüya sahibinin arkasından işler çeviren ve onu kötülüğünü isteyen bu kişi sürekli onu takip ederek zarar vermeye ve onu sıkıntıya sokmaya uğraşır.
Rüya yorumları. Rüyalarımız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Bazen de bu rüya kişinin kendi ailesinden veya arkadaşlarından gelecek bir belaya, onlar yüzünden uğrayacağı zarara yorulmaktadır.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı. Rüyalarınız ve siz.
Eve giren fare sinsi, sinsi bir düşman, insanlara büyü yapan tehlikeli bir kadın veya evladından kötülük görmeye veya evladı yüzünden üzülüp sıkıntı çekmeye yorulur.
Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın bir cevabı. Rüya tabirleri.
Rüyada farenin evine girdiğini görmek tabiri rüya yorumuna videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Hoşça kalın.